Bu yönetimi e, devraldık arkadaşlarımızla. Türkiye Gaziler Vakfı bin dokuz yüz doksan dörtte kurulmuş, e, Kıbrıs ve Kore Gazisi arkadaşlarımız bir araya gelerek kurulmuş bir vakıftır. Vakıfın e, güzel çalışmalarından dolayı bin dokuz yüz doksan dokuzda kamu yararı ve vergi muafiyeti almış bir vakıftır vakfımız. Türkiye genelindeki gazilerimizi bir araya getirmek, bu gazilerimizin yaşam standardını yükseltmek, e, toplum içerisindeki kaynaşmasını sağlamak amaçlı çalışmalar yapmaktadır. Çanakkale'ye geziler düzenlemektedir. Dergi çıkartmaktadır. Gazilerimizin haklarını meclisteki temsili için çaba göstermektedir. Bugün e, itibarı zedelemeye çalışan gazilik ve şehitlik kavramını diri ve taze tutmak için, okullarda konferans yapmak için çalışmalar yapmaktadır. Gençliğimize gaziliği ve şehitlik kavramını aşılamak arzusundadır. Bunun için kurulmuş bir vakıftır. Bu vakfımız inşallah çok güzel şeylere imza atacak. Onu bekliyoruz, onu hedefliyoruz. Bugün Ankara Kulübü'ne davet edildik. Çok memnun olduk. Unutulduğumuzu zannettiğimiz bir dönemde hatırlandık, mutlu olduk, sevindik. Diğer kulüpler, diğer derneklerle de aynı şeyi söylüyoruz. Bir araya gelelim, bir olalım, bu vatanı hep beraber koruyalım.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği'nden ben Satılmış Köse. E, o da belirli bir görevim var. Bizler de e, az önce görüşen, konuşan başkanımız gibi bir davet üzerine geldik. Çok güzel bugünkü etkinlik, etkinlik. E, memnunduk.
Koçum! Efendim! Aslanım! Efendim!
Sevgili izleyiciler, Ankara Kulübü Derneği tarafından canlandırılan Ferfene geleneğinden görüntüler getirdik ekranlarınıza ve bu gelenekleri daha ayrıntılı olarak öğrenmek istiyoruz. Kendilerini de programımıza davet ettik ve Doktor Sayın Metin Özaslan, kendisi Ankara Kulübü Derneği Başkanı, Sayın Handan Kayakökü Derneğin Kadın Kolları Başkanı, araştırmacı Sayın Haluk Balaban ve emekli Ankara Vali Yardımcısı, aynı zamanda derneğin Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selahattin Ekremoğlu konuklarımız. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
Ve çok eğlenceli görünüyor Ferfene geleneği.
Evet, evet.
İçeriğini öğreneceğiz elbette ama Ankara Kulübü Derneği'ni yine kısaca tanıyarak başlayalım. Şu ana kadar yaptığınız çalışmalar hakkında da bir fikrimiz olsun.
Memnuniyetle. Ee, Ankara Kulübü, Ankara'nın en köklü sivil temsilcisi. Bizim sloganımız bu. En kısa tanımımız. bin dokuz yüz otuz iki tarihinde kurulan bir dernek.
E, kurucuları da yine Büyük Önderi yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Dikmen sırtlarında karşılayan Ankara önderleri, Ankara eşrafı, Ankara ahalisi ve Ankara seymenleri. Ee, Büyük Atatürk'ün talimatıyla kurulan, özellikle de seymenlik geleneğini yaşatın talimatıyla kurulan bir dernek. seksen bir yıllık dernek. Ankara'nın en köklüsü olduğu gibi Türkiye'nin de en eski derneklerinden birisi. Ee, İlk önce Ankara Kulübü adıyla kuruluyor. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Dernekler Yasası çıkınca Ankara Kulübü Derneği olarak yeniden e, tanımlanıyor. Vehbi Koç önderliğinde, Vehbi Koç ve bir grup arkadaşının önderliğinde dernek Ankara Kulübü Derneği olarak yeniden tescil ediliyor. bin dokuz yüz doksan yılında kamuya derne- yararlı dernek statüsünde e, Bakanlar Kurulu tarafından kabul ediyor, ediliyor ve ilan ediliyor. Ondan bu tarafa da kamu yararına dernek olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ankara'nın başta seymenlik geleneği olmak üzere Ankara'nın gelenekleri, görenekleri, folklorik değerleri, kültürel değerleri, kentsel yaşamı hem geçmişine dönük, hem bugüne dönük, hem de geleceğine yönelik tüm alanlarda biz yoğun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ana faaliyetlerimizden birisi protokol faaliyetleri dediğimiz özellikle anma günleri, Ankara'nın özel günlerini e, anıyoruz. Başta yirmi yedi Aralık ki Ankara'nın üç özel günü var. En önemlisi Ankara'nın en önemli günü diyoruz. yirmi yedi Aralık'tır. Ata-, atamızın Ankara'ya gelişinin yıl dönümü. E, yirmi yedi Aralık'ı yoğun etkinliklerle kutluyoruz. Bir hafta öncesinden o güne dönük sergiler, konferanslar, paneller, bazen sempozyumlar ve o günde yine seymenlerimiz tüm şehir meydanında, meydanlarında gösterilerini yapıyorlar. Akşam da genellikle Resim Heykel Müzesi'nde, tarihi Türk Ocağı binasında, başkent Atatürk Ankara'da kutlama gecemizi gerçekleştiriyoruz. on üç Ekim ikinci önemli günümüz diyoruz. yirmi yedi Aralık'tan sonra Ankara'mızın başkent oluşunun yıl dönümü, bu senede doksanıncı yıl dönümü kutlayacağız. Yine bu etkinliklerde yer alıyoruz. Özel programlarla başkent e, kutlamalarını gerçekleştiriyoruz. Bir diğer özel günümüz de beş Ekim. beş Ekim'de atamızın Ankara hemşerisi oluşunun yıl dönümü. E, bu da özel bir anlamı vardır. Basit bir hemşerilik beratı değil, o dönemin içerisinde, zor koşullar içerisinde e, Atatürk'ün kabul ettiği bir tekliftir. Ki bir grup milletvekili Atatürk'ü meclisten dışlamak amacıyla bir kanun teklifi hazırlarlar. Misak-ı milli sınırlarında doğanlar milletvekili seçilemezler bundan diye. Dolayısıyla Ankaralılar yirmi yedi Aralık'ta olduğu gibi ve öncesinde ve sonrasında olduğu gibi hem Atatürk'e hem milli mücadeleye, Kurtuluş Savaşı'na sahip oluşunun önemli bir örneğini de burada sergilerler ve iki Ekim'de, iki Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde <clears throat> belediye başkanlığının <clears throat> öncülüğünde Ankara Hemşeriliği Berat'ı Atatürk'e sunulur. beş Ekim'de de Atatürk büyük bir gururla Ankaralı olduğunu e, kabul ettiğini söyler, e, ifade eder ve ondan sonra da Hacı Bayram Mahallesi kütüğüne kaydolur. En büyük Ankara hemşerimizdir ve biz bugünü de özel kutlamalarla kutlamaktayız.
Evet. Yani milli değerlerimize sahip çıkarak e, özel günlerde kutlamalar yapıyorsunuz. Aynı zamanda Ankara'nın geleneklerini de yaşatmaya çalışıyorsunuz. Seymenlik geleneği en önde geleni olsa gerek, değil mi?
Evet, gerçekten de seymenlik geleneği önemli geleneklerden birisi. Milli mücadeleyle özdeşleşmiş, Atatürk'le özdeşleşmiş, Kurtuluş Savaşı'mızla özdeşleşmiş önemli bir gelenek. Zira yirmi yedi Aralık basit bir karşılama töreni değil, bizim Ankaralılar olarak, Seymenler olarak yirmi yedi Aralık'ı biz Kızılca Gün olarak tanımlıyoruz. Kızılca Gün nedir? Kızılca